Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz. Yılın Elektrik Ürünleri Markası Ödülü Mono Elektrik Genel Müdürü Enver Katrancı'yı ödülünü almak üzere alkışlarınızla yine lütfen sahneye davet ediyoruz sayın Enver Katrancı. %100 yerli ve milli sermaye ile kurulan Mono Elektrik, İstanbul Hadımköy'de bulunan modern ve son teknoloji fabrikasındaki üretimiyle 3 kıtada toplam 46 ülkeye ihracat gerçekleştiriyor. Herkese iyi akşamlar. Bu organizasyonu düzenleyen Strong Media ve seçici kurulları bize bu ödülü layık gördükleri için teşekkür 10 yılda bir dünya markası yaptığımız Mol Elektrik bu ödülle bize çok büyük bir sorumluluk yükledi. Bundan sonraki 10 yılda dünya lideri bir marka olarak sizlere buradan söz veriyorum. Dünya lideri bir marka olacağız. Teşekkürler. Tebrik Biz ediyoruz. De i̇yi temennilerimizi sunuyoruz size. Mono Elektriği hemen kutluyoruz. Alkışlarınız devam etsin lütfen. Tüm ekibinize ve size başarılar diliyoruz. Tebrikler. Kutluyoruz. Tebrikler. Kutluyoruz.